Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Rainbow Six Siege videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi rankım açıldı. Hemen level'ımın yanında görünen şey sarı olan renk Season Pass aldığımın göstergesi. Blackbeard, Vlkyre, Buck ve Frost'u açmak için bekleyemedim. Özellikle Blackbeard ile Frost çok sevdiğim karakterler oldu. Valkyrie'yi kullanabileceğimi düşünmüyordum ama kameralarını çok iyi kullanabildiğimi fark ettim. O da çok iyi. Bir tek Buck ip bir şey ifade etmiyor benim için. Season Pass'ı aldım. Çok işime yaradı. Bu arada en önemli şeydi, rankımdan bahsetmedim. Silver iki oldum ama bir maç kazanınca level'ın da artıyor. Bir tane kaybedince düşüyorsun. Garip bir sistem var. Umarım bütün <clears throat> video boyunca, gerçi bir maç oynayabilirim. Rank maçlar daha uzun süren. Casual'da iki maç atabiliyoruz ama rankler daha uzun sürdüğü için tek maç olur. Umarım bu maç sonunda yeniden level atladığımız Silver üçe yükseldiğimiz bir maç olur. Hemen hızlıca seviye... Evet, çok güzel oldu. Bir tane hemen yirmiyi geçer geçmez çok lazımmış gibi rank maçlara atlayan bir arkadaşımız var. Diğerleri de Silver bir, iki falan. Atmayalım, o kadar değil ya. Atma atma oğlum, işine yarar. dört kişi ne yapacaksın ya?
Please kick him to get a good level guy.
Bakın öyle istedi. Ne yapayım? Ya biri gelmezse şimdi ne olacak? Beni niye atıyorsun ya? ellinci seviyeyim. Takımdaki en yüksek seviye benim şu an büyük ihtimalle. Bu da Silver iki, Silver bir. Silver bir ve Silver ikiyi mi atmaya çalışıyor? Herkes birbirini atmaya çalışıyor. Oo, nasıl saçma bir oyun oldu bu ya. Neyse, en azından daha kötüsü de gelebilir. yüz yirmi dokuz seviye Silver iki. Neyse, garip bir başlangıç oldu ama bence arkadaş atmaya gerek yoktu. Hani yirmi birinci seviye tam hani iyi değil. Hemen rank açılır açılmaz ben rank oynamadım diyen adam iyi değil ama belki adam iyi oynuyordu, bilemezsin ki. Saçma, ben böyle pek hoşlanmam açıkçası. Volka'yla başlamayalım. Almadıysa Frost'u alacaktım Vlkyre. Yani Frost'u almamak, alınmaması çok şey.
Go check garage, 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 garage guys, garage.
Garaj, garaj, garaj. Hadi garaj olsun. Arkadaş çok heyecanlı. Garajı çok istedi. Frost, Vlkyre, Jaeger, Rook, Smoke. Aslında bir tane şey.
Hello, I'm French and you?
Shut up, scream.
Shut up you.
Go play, go play C S G O, not uh, six H.
Galiba bir biz bu kadar çok kavga edilen, daha maç başlamadan kavganın çıktığı bir oyunu
Kurwa ci kurwiec.
Euh, je n'ai pas c'est un croissant.
kazanabileceğimizi hiç zannetmiyorum.
C'est quoi?
Bunların hepsini susturacağım gibi.
C'est bien le français, t'as quoi?
Oyun başlasın.
Ah, je ne sais français.
Hani info vermiyorlarsa, sadece bu şekilde söyleyeceklerse susturacağım.
Ah, je sais. J'ai bien compris la...
Yapacak bir şey yok.
S'il vous plaît.
Room. We need to protect the biohazard container.
Bon français, mais.
Şimdi şu
Pupa la doze.
dediklerini de anlamıyorum.
Voilà, espagnol.
İnşallah bana söylüyor.
Op four located the biohazard container.
Go play with bucket.
Evet. Şunu aldık. Kameramız var ama yeterli olmaz. Şuralara çok bakmıyorlar.
La Kevlar.
Camera in position.
He.
Ten seconds remaining.
Artık şey yapılmıyor. Hiç yapılmıyor, tamam. Unuttum, unuttum. Tamam. Bir şey yok. Unuttum. Sıkıntı yok.
Five seconds to insertion.
We're ready for
İçeride drone var abicim.
Protect the biohazard container at all costs.
Şunu şuradan kapatalım şurayı. Buradan görünür tahminimce ama
New feed active.
yukarılara da iki tane atsam yeter. Pek iyi bir iş çıkardığımı söyleyemeyeceğim garajı. Burada garajı savunmak zor. Güzel. Şöyle. Bir tane şu tarafa.
Feed up.
Elimde bir tane daha kaldı. Çıkamayacağım için bari atayım.
New feed active.
Kameralar çok işe yarayacak kameralar değil. Farkındayım ama. Ne yapıyorsunuz ya?
Thank you, man. Thank you.
Remaining. They've ceased attempting to secure the container.
Uhuhu.
Op four is securing the
Ah be, ben daha ne yapayım? üç kişi aldım.
Very nice, man.
All friendlies were eliminated.
Why do you shoot him, man?
Mission failure.
Oh.
Of. Aradan ya şuradan ölmüş olmayayım ya.
Bandit, why do you shoot? Uh, why do you shoot Rook?
No, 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 it's not a problem, man. Wait, um...
Ah. Efsane oynamadım ama. Bir tane C dört aldım. İki tane headshot. Tertemiz headshotlar hem de. Ama takım trollüyor. Takım trollemese biz bunu alırdık işte ya. Niye trollüyorsunuz arkadaşlar? Rank maç bu. Casual olsa anlayacağım.
Not his fault, man. His error.
Umarım herkes oyuna konsantre olur ve oyununu oynar. Kaybedeceğimiz bir round değildi gerçekten.
Locate the biohazard container.
Ve burada garajı niye özellikle bu kadar istedi? Garaj savunması zor. Bunlar da mı garajı aldı? Aşağı inen ben.
First. No.
Good work. The biohazard container has been located.
Puanlarımızı toplayalım. Abi gittim.
Ten seconds to insertion.
<laughs> Bütün üstüne zıpladım ya. Şansa bak. Neyse ya tamam.
Five seconds to go.
Ne yapacaksa yapsın.
Proceed to biohazard container location.
Bakalım belki hani benim iyi oynamam belki birazcık gaza getirmiştir. Hani bak bu oyun kazanılabilir hadi filan derlerse ki gerçekten kazanılabilir hiçbir şey yok yani. Pencerelere hiç dikkat etmeden haldır huldur gittik ama. Ah, panik yaptı. Panik yapmasaydım ben onu öldürürdüm.
Termite.
Bir sana. Bir göster o güzel kafanı bir daha. Kaçtı. Vurdum. Nasıl ölmezsin sen? Ay. Akıllı sensin ya.
Follow me, follow me, follow me. I Q, I Q. Fucking pulse.
Ya.
Friendly, last operator standing.
Yine kaldık sona.
Aa.
My friend, can you shoot him? Oh my god, you're such a retard.
Bana retard diyor.
Yeah, I think five kill.
Bunlarda yerde bir şey yoktur herhalde ya.
Oh my god, you are so blind, man.
Op four eliminated all friendlies.
Get glasses, my friend.
Ya beş sıfır sıfır oynuyorum. Adamın hiçbir kill yok ve noob olan benim ya. Allah Allah. Delirtirler insanları, delirtirler ya. Konuşmasında zaten bir ya büyük ihtimal my friend, my friend deyip duruyor, bir garip garip hareketler. Frost'un C dördü yok, olmaz.
I take hook.
Lütfen sus ya. Of. Ben valla şu an izleyenler açısından en
Don't kill me, please.
But do you pick up can, you stupid retard?
azından kendi oynayışımla tatmin ettiğimi düşünüyorum.
Yeah.
Daha iyisini yapamam ben. Hani daha iyisi belki yapılabilirdi, ben yapamadım. Hani solda, soldaymış adam, görmedim ama hani şunu da göstereyim bu arada. Sağ gözümde şişlik var arkadaşlar. Galiba mikrop kaptı. Emin değilim, ne olduğunu bilmiyorum tam.
We need to protect the biohazard container.
Kevlar.
Yani bazen gözüm açıkken kapalı gibi de olabiliyor. Acı veriyor zaten sürekli. Ona alakalı değil, dikkat etmedim. Ben sağ tarafa odaklanmıştım da. Hani bir de ekstradan böyle bir zorluk da var maalesef. Alayım. Var, kapılardan gelecek nasıl olsa.
Ten seconds left. Five seconds and counting.
Şu oyunda ben drone vuramıyorum.
Biohazard container location unknown. Keep it secure.
Bu ne yapıyor ya? Kapkanları da hiçbir yere koyamadım.
One Kevlar.
Şöyle yapalım bir de madem.
Device primed. Keep an eye on door.
Guys motherfucker yapar mıyız?
Be careful.
Birbirinizi vurmayın ne olur ya.
Don't peek, don't peek, don't peek, please. I cover you, I cover you, Jiggy.
Buradan değil. Arkalarından nereden çıkabilirdim buradan ya? Sanırım buradan.
Op biohazard container.
Door secured!
Yani belki hiç zannetmiyorum artık buradan geleceklerini de.
One, one, one. I shot at one.
Prevent further access to the biohazard container.
Oh.
Nasıl becerdiler acaba bu işi ya?
Help me, man. Pick, pick, please.
Ah! Gördüm de bir de ya. Bu takımla olmuş olacak gibi değil. Burada ben de saçmaladım.
Go. Okay, one, two, three, go, go.
En azından anlaşmaya çalışıyorlar. Bu da bir ilerlemedir. Hani kazanamasak bile bu şekilde olmasın yani.
One friendly remaining. Op four, last operator standing.
Çok güzel be.
Stop the hostiles from securing the container.
You can do it.
Shot in the leg, okay? Yep. Oh shit.
All friendlies were eliminated.
İçeri de girmedi. Niye pikliyorsun ki?
Mission failure.
Ne gerek var ya? Vallahi iyi refleks varmış ya. Bunlara gerek yok. Bahsettiğim şey bu. Hani kaybedilecekse de bu şekilde kaybedilmemeli. Kötü oynamıyoruz. Kötü oynamıyorum. Bak mesela üç adam aldı alabiliyor demek. Yani sakin olsalar, birbirleri anlatsalar, konuşsalar. Bak mesela bir iki üç dediler. Hadi dediler. Bir kişi gitti orada, arada bir, bir şeyler oldu. Ama sürekli birbirlerinin küfür etme peşindeler. Ama en azından şu açıdan mutluyum. Hani benim oynayışımdaki gelişmeyi fark etmişsinizdir diye umuyorum.
One take Thatcher, please. Please, Thatcher, Thatcher.
Zaten to-, toplam kırk sekiz saat, kırk sekiz miydi? kırk sekiz kırk dokuz saati falan buldu oynamam.
Just sleep one croissant.
Find the biohazard container location.
Ha, Hacker Team de başladı.
Can you start speaking? You speak too much. It makes no sense. What are you even trying to speak?
Buralar değil. Bedroom'u savunmuşlardı. O zaman aşağısı garajı aldılar. Hop. İçinden. Nasıl dönüp vurdum bir anda be. Garaj garaj işte hadi.
Ten seconds to go. Five seconds to go.
Niye işaretliyorum? Kim işaretledi onu ya?
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
Neyse en azından yerini biliyoruz.
Mute, and I have not touched her. Nice.
Burayı keşke aşağı inmeden açmasaydım. Hala açıyorum bak. O zaman şöyle bir şey.
Try to find the objective so I can use my fuel.
Aşağı inip çat diye sıkar mıyım? Sıkabilir miyim?
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
Sorry.
Ah!
Move, man, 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 be careful.
Ne memme careful, öldüm zaten ben. <laughs> Fark ettiğimde çok geçti. Silah kalmış, ben uçmuşum. <laughs> Ölecekler zaten.
Are you retarded?
Hala kavga etme peşindeler ama ya.
Not retard.
Yeah, you are retarded. Why did you break that?
Güzel.
Can you explain?
Sen adamı göreceksin. Bu bana noob diyen adama. Enteresan. Çok <laughs> enteresan ama hiç rank maçı yakışmayacak bir hareket.
Hot cease securing the container. Hostile activity. Neutralize the threat. Friendly, last operator standing.
Abi niye nişan almayı bırakıyorsun ya?
All friendlies have been eliminated.
Fucking suck.
Neyse arkadaşlar, bak adam bastı gitti hemen. Çünkü biter bitmez. Küfürünü ede ede gitti. Küfürler çok fazla geldiyse kusuruma bakmayın. Yani az da olsa belki info alabilirim diye susturmadım. Hiç gerek yoktu gerçi ama bendeki gelişmeyi görmüşsünüzdür herhalde. Daha iyi oynuyoruz. Birazcık daha takım iyi olsa daha iyi olurdu. Büyük ihtimalle Silver bire düştüm şu an.
Ama önemli değil. Daha rekabetçi maçlar olacaktır. Sonunda rank maçlara başladık. Bundan sonra çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Bir sonraki Rainbow Six videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.